Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün e, Vodafone Cep Merkezi Çağrı İletişim'in katkılarıyla hazırladığımız Galaxy J yedi Pro'nun kutu açılışıyla sizlerleyiz. Arkadaşlar e, Samsung Galaxy J yedi ismini daha evvel J beşte de söylemiştik ama burada da bir tekrar edelim bunu isterseniz. E, burada Pro ismi geliyor artık telefonlara ve iki bin on yedi model olarak bunlar algılanmıyor. Çünkü iki bin on yedi yılının bitmesine sadece dört ay kaldı ve Samsung bundan dolayı da iki bin on yedi yola devam edip işte dört ay sonra bu telefon sanki eskiymiş gibi bir izlenim oluşturulmasın diye de bana sorarsanız Pro ismiyle yola devam etmiş. Bundan sonraki isim e, olayını çok merak ediyorum. Ben e, J yedi iki bin on sekize bir daha bundan sonra dönüş olacağını kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum. Samsung Galaxy J serisini iki bin on yedi modeli ya da Pro modeliyle bana sorarsanız e, kalitesini gerçekten de ciddi anlamda arttırmış. A serisi zaten çok ciddi anlamda artmıştı. Artık J serisinin de orta segmentte arttığını görüyoruz. E, bunların yerine, yani biraz daha kalitesi düşük olan telefonların yerine de herhalde Galaxy on serisi e, giriş yapacak ve dediğim gibi oradaki o boşluğu, yani J yedi iki bin on altıdaki o boşluğu, devam telefonlarının boşluğunu en azından Galaxy on serisinin yeni modelleriyle Samsung karşılayacak diye düşünüyorum. Bunu hep beraber göreceğiz nasıl olacağını ama şunu söyleyebiliriz. J serisinin artık kalitesinin çok ciddi anlamda arttırıldığını görüyoruz. Hani J, J serisiyle A serisi arasında hakikaten kalite anlamında bir fark vardı. Orada plastik gibi bir kasa vardı, şuydu buydu falan filan. A serisinde öyle değildi. Artık burada dediğim gibi çok ciddi anlamda kalitenin arttığını görüyoruz. Zaten kutu açılışını yapacağız, hep beraber göreceğiz. Biraz telefonun ben teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Telefonda beş nokta beş inç Full H D bir e, ekran var. Zaten hani bu segmentte beklenebilecek özellikler bunlar. Telefonda arkadaşlar yüzde yetmiş üç nokta üç ekran kasa oranı var ki bu J beş Pro'ya göre daha iyi bir ekran kasa oranı. Onda yüzde yetmiş bir civarlarında ekran kasa oranı vardı. Bunda yüzde yetmiş üç civarlarında ekran kasa oranı var. Bu rakamlar mükemmel değil ama işte home butonu olan bir telefon için yeterli olarak kabul edilebilir diyoruz her zaman. Klasiktir. Bu inç ekranda e, dört yüz bir P P I değer var arkadaşlar. Always on Display özelliği var. Bunu belirtelim bu telefonda. Android yedi bir güncellemesiyle çıkıyor. Android sekiz nokta sıfır Oreo güncellemesi alacak. İlk telefonlardan bir tanesi J yedi Pro arkadaşlar, bunu belirtelim. Telefonda J beş Pro'daki gibi Exynos bir nokta altı gigahertz'inde çalışan Exynos yetmiş sekiz yetmiş var. Bunu belirtelim. Yani bu on altı nanometre üretim süreciyle üretilmiş. Bana sorarsanız enerji verimliliği yüksek olan bir işlemci ve oldukça başarılı işlere imza atmıştı yetmiş sekiz seksen. Bu da herhalde daha düşük frekansta daha iyi bir performans sergileyecektir diye düşünüyorum. Ama pil testinde falan hep beraber göreceğiz telefonun neler yaptığını.
Şimdi e, bu telefonla arkadaşlar hafıza tarafına gelelim. otuz iki gigabayt hafıza var. üç gigabayt da RAM var bu telefonda. Yani orta segmentte artık hani Full H D falan filan bunlar kabul edilebilir rakamlar. Bunu belirtelim. Telefonda kamera tarafında J beş Pro'da ne varsa bundan aynısı kullanılmış. on üç megapiksel arka kamera var. f bir nokta yedi değere sahip. on üç megapiksel ön kamera var. f bir nokta dokuz değere sahip. Şöyle söyleyeyim. Samsung e, orta segment telefonların, hatta orta alt segment diyebileceğimiz ya da orta orta segment diyelim bu telefonlara. Çünkü hani A serisi orta üst segment, on serisini orta alt segment diye konuşlandırırsak orta orta segment bir telefona f bir nokta yedi diyafram aralığını getirmesi gerçekten şaşırtıcıydı. Bu bağlamda firmayı tebrik etmek lazım. Kamera tarafında gerçekten çok iyi işlere imza atacağını düşünüyorum J yedinin. Bakalım hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Telefonda yani işte e, F M radyo var. Micro U S B girişi var arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Ve bu telefonda e, üç bin altı yüz miliamper pil gücü var. E, bu pil gücü üç bin altı yüz miliamper beş nokta beş inç. E, Exynos yetmiş sekiz yetmiş gerçekten çok iyi işlere imza atabilir. Ben bu telefonun pil tarafında kullanıcılarını asla ama asla üzmeyeceğini düşünüyorum. Şimdi dilerseniz telefonun kutusunu açalım ve telefona yakından bakalım. Gelin Galaxy J yedi Pro bize neler sunuyor? Hadi kutuyu açalım. Arkadaşlar J yedi Pro'nun dilerseniz hemen kutusunu açalım ve J yedi Pro bize neler sunuyor, neler sunmuyor hep beraber göreceğiz. iki bin on yedi şurada gördüğünüz gibi iki bin on yedi yazıyor ama bu iki bin on yedi dediğim gibi hani sadece sanki böyle hangi model olduğunu göstermeye çalışılmış gibi bir anlam ifade ediyor. Çünkü iki bin on yediden artık ben firmanın tamamen vazgeçeceğini düşünüyorum. Bu J yedi Pro ile yola devam edecek bu isimle. Şimdi e, kutunun hemen arkasını çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi özellikler görülüyor. Burada full metal bir e, body'si olduğu söyleniyor. Yani tasarım full metal. E, on üç megapiksel arka, on üç megapiksel ön kamera ve parmak izi okuma sensörünün olduğu özellikle dile getirilmiş. on altı gigabayt hafıza var. Keşke bu telefonda otuz, otuz iki gigabayt hafıza olsaydı ama maalesef on altı gigabayt hafıza var. E, biz bunu otuz iki gigabayt hafıza mı var dedik Mehmet?
Yok. Şeyde mi?
Ha, az önce. Yani eğer otuz iki gigabayt hafıza var dediysem çok özür dilerim arkadaşlar. Bunda on altı gigabayt hafıza var. Bunu belirtelim. on altı gigabayt hafıza ve üç gigabayt RAM var arkadaşlar bu telefonda. Bunu belirtelim. Yanlış bir şey söylemeyelim. Az önce yanlış bir şey söylemiş olduysam çok özür dilerim. Kimse kusuruma bakmasın. Bazen dilimiz sürçüyor falan filan. Ee, bir sürü telefon inceliyoruz. Bir sürü şey yapıyoruz. Hakikaten kusura bakmayın, özür dilerim. Sanki e, otuz iki gigabayt hafıza var dediğim gibi hatırladım bir an. Şimdi dilerseniz telefonun hemen kutusunu açalım. Ve bakalım telefon bize ne sunuyor, ne sunmuyor hep beraber bunu görelim. Bizi tabii ki her zaman olduğu gibi e, telefon karşılıyor. Telefonu kenara koyalım ve kutu içerisinde bakalım neler var. Bunu hep beraber yakından bakalım.
Bu hızlı başlangıç e, kılavuzları. Burada garanti belgeleri falan filan var arkadaşlar. Bunun haricinde başka bir şey var mı? Hediye falan filan yok arkadaşlar bunun içinde. Çünkü daha önce biliyorsunuz e, işte bazı hediyeler falan filan verilmiş telefonlarla. Bunda öyle bir şey yok. Sadece hızlı başlangıç kılavuzu var burada. Bu telefonda hemen şöyle bakalım. Bir de şarj aletimiz var. Şarj aletini çıkartacağım. Çıkartamadım. Evet, çıkarttım. Ee, burada hızlı şarj aletimiz var. Bu bir nokta elli beş amperlik bir şarj aleti ama ne kadar hızlı ne kadar değil bunu hep beraber yapacağımız testlerde göreceğiz. Ee, telefonda hızlı şarjın olup olmadığıyla da ilgili en azından kafamızda bir soru işaretini kaldırmış oluruz. bir nokta elli beş amper aslında hızlı şarj aleti diyebiliriz. Yani bir amperin üzerindeki tüm şarj aletleri hızlı şarjı destekler. Ama dediğim gibi nasıl bir e, performans olacak şarj tarafında bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Galaxy J beş e, iki bin on yedi ya da J beş Pro'daki e, iğnenin aynısından bunda da var. Oldukça e, mütevazi bir iğne bu. Eskiden hep daha söylüyorum ya, bunlarda işte Samsung yazıları vardı, işte L G logoları vardı falan filan, işte mesela G serisinde G serisi vardı falan filan, V serisinde V vardı bu iğnelerden, yani coşulmuştu. Ama Samsung burada maliyeti tamamen düşürmek amacıyla telden bir iğne yapmış bize ama tutumu falan filan oldukça kolay, bunu belirteyim. E, telefonun içinden çıkan kulaklık kesinlikle ve kesinlikle orta segmentte bana sorarsanız yakışmayan bir kulaklık. Bundan Samsung'un bir an evvel vazgeçmesi lazım. E, hani performans tarafına nasıl bir şey sunduğunu yapacağımız incelemede hep beraber buna bakacağız, bunu söyleyeceğiz. Fakat e, bu kulaklık çeşidinin ben kesinlikle artık rafa kaldırması gerektiğini düşünüyorum. Artık kulak içi kulaklıkları en azından bu insanların hak ettiğini düşünüyorum. E, bu da bir dipnot olarak söyleyelim. Burada yine kısaca aynen e, J beş Pro'da gördüğümüz e, biraz ve kısa bulduğumuz e, şarj data kablomuz var. Bunu belirtelim. E, telefonun dediğim kutu içinden de başka bir şey çıkmıyor. Keşke bu telefonların içinden e, ne çıksa Mehmetçiğim, ekran koruyucular falan filan çıksa, ekstradan bir kapak çıksa mesela bu telefonları koruyucu. Gerçekten bu bağlamda bana sorarsanız oldukça iyi bir şey imza atar firmalar ama bunu e, gördüğüm kadarıyla şu anda e, işte Huawei'den başka yapan bir de Lenovo var. E, onlardan başka yapan da yok. Bunu belirtelim. Şu telefonu çıkartalım. Evet, telefon açılıyor kendi kendine. Kendi kendine değil. Çıkarken yan tarafına baskı yapıyor şu şey. <laughs> Ondan açılıyor arkadaşlar. Telefon J beş Pro ile aynı tasarıma sahip arkadaşlar. Bunu efendim?
E-mail'i kapat.
Ha, e-mail'i kapatalım. Doğru söylüyorsun Mehmetciğim. Ee, J beş dediğim gibi Pro ile aynı e, kamera ve aynı tasarıma sahip telefon ve şu anda baktığımızda külli gri diyebileceğimiz ya da ne bileyim uzay grisi diyebileceğimiz bir renk. Ben külli gri diyorum bunlara. Telefon çok güzel görünüyor. Dedim ya e, az önce de ciddi anlamda telefonun e, Tasarımı ve kalitesinin çok arttığını görüyoruz arkadaşlar. Ben burada telefonu çok beğendim. Bunu söyleyeyim. E, telefonun işte ön tarafında on üç megapiksel e, kamera var. İşte yakınlık ışık sensörlerini görüyoruz. Burada arkadaşlar ne var? İşte kapasitif tuşları görüyoruz. Son uygulamalar tuşu e, ve geri tuşunu görüyoruz. Benim anladığım kadarıyla bunlar yine çalışmıyor. Yani ışıkları yok bunların arkadaşlar. Yani şu anda ışıkları olsaydı bunların yanardı. Ee, en azından kafanızda bu soru işareti kalmasın. Çünkü dediğim gibi bunda herhalde e, ışık yok bunlarda da. E, diğer segment, diğer serilerde, diğer J serisi e, telefonlarda olduğu gibi. iki buçuk D ekran kesimi var yan taraflarda. Bu oldukça güzel görünüyor. Bunu belirtelim. Telefonun yan tarafında e, güç tuşunu görüyoruz ve hemen arkadaşlar şurada da ne var? Hoparlör var arkadaşlar. Bu A serisinden alışmış alışık olmuştuk buna. Yan taraflarda ses açma kapama butonları var ve oldukça iyi hissiyatları basma. Burada işte hafıza kartı girişi ve mikro e, S D kart girişini görüyoruz. İşte özür dilerim, sim kart girişini ve e, micro U S B, of konuşamadım. Micro S D kart girişini görüyoruz arkadaşlar. Burada e, micro U S B girişi görüyoruz. üç nokta beş milimetre kulak girişi var. İşte şey var. Nedir o? Konuştuğumuz e, mikrofonumuz burada. Arka tarafa baktığımız zaman da arka taraf bana sorarsanız telefonda çok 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 güzel görünüyor. Şöyle tutarsam daha güzel göreceksiniz. E, ben telefonun bu yapısına, bu tasarımına oldukça alıştım ve beğendim. Bunu belirtebilirim. Kamera tarafında sanki insan biraz daha fazla bir şey istiyormuş gibi bir izlenim var ama e, telefonun bu yapıda oldukça güzel göründüğünü söyleyelim. Burada şu anten e, çizgileri yukarı doğru taşan, aşağıya doğru taşan bir yapıda ve bunlar da telefonu bence oldukça hoş bir izlenim bırakıyor. J yedi Pro'nun kutu açılışı bu arkadaşlar. Ne beklersiniz ne beklemezsiniz bunu bilemem ama ben telefonun şu anda oldukça güzel göründüğünü söyleyebilirim. E, J serisinin kalitesinin tekrar tekrar arttığını söyleyelim ki en azından burada bir şey kalmasın. Bu Samsung yazısı bile arkadaşlar e, hakikaten çok kaliteli görünüyor. Gerçekten dolu dolu bir telefon. üç bin altı yüz miliamper pili var. Ben bir gün boyunca, hatta iki gün boyunca birçok insana bu telefonun rahatlıkla yetebileceğini düşünüyorum pil ömrünün. Testlerini yapacağız detaylı olarak, söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Lütfen arkadaşlar şuralardan bir yerden, şuradan bir yerden olabilir. Yani tam şuralardan bir yerden olabilir. Kanala abone olursanız çok teşekkür edeceğim. Hoşça kalın. Bay bay.